Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mafya 2 oynuyoruz. Biraz Mafya 2'yi oynadım. Ama kaybettiğiniz çok bir şey yok. Ben size kısaca özetçe anlatayım bunun nasıl şey olduğunu. İlk bölüm askerlikte oynuyorsunuz. Yani asker oluyorsunuz. Ve kömürcü dayı vardı, onu dövecektim ama yokmuş. Neyse, orasını boş verin. İşte askerde başlıyorsunuz. Askerlik yapıyorsunuz. Yani askerlik yapıyorsunuz da çatışmaya matışmaya bir tane vatan hainleri var. Onları öldürüyorsunuz. Camı kır. Uğraşmak istemiyorum. İşte vatan hainlerini öldürüyorsunuz falan filan. En sonunda bir tane makine tüfek. Makine tüfek şu anda çok az canım var görünüyor şurada. İşte makine tüfekle onları öldürüyorsunuz. Yani bilenler varsa bilenler biliyor zaten. Makine tüfekle onları öldürüyorsunuz. Sonra tank geliyor. İşte tank ateş ediyor. Biz ölmüyoruz. Herkes ölüyor galiba. Hatırladığım kadarıyla. Biz ölmüyoruz. Ondan sonra işte vatan hainleri içeri girip bizim ölümüze, hani ölmüşüz daha niye silah sıkıyorsun değil mi? Cidden. Oysa işte vatan hainleri geliyor, ölümüze sıkıyorlar. Hani ölmüşüz artık. Daha niye, neyse işte. Ondan sonra şey yapıyorlar işte, bitiyor orada sonra.
Özge!
İşte arkadaşlar birisi seslendi de neyse, ah öldük. Canım az tabi ölürsün. İşte ondan sonra arkadaşlar Vito bu şehre geliyor işte. Lan. İşte arkadaşlar ondan sonra işte Vito buraya geliyor. Vito'yla işte bir adamı dövüyorsunuz. Kız kardeşine para istiyormuş onunla. O adamı dövüyorsunuz. İşte eve gidiyorsunuz, yatıyorsunuz. Ondan sonra Vito gidiyor. O adamı dövüyor işte, kız kardeşine para isteyen lavuğu dövüyor. Ondan sonra Joe'nun yanına gidiyor. Joe'la buraya geliyorlar. Yani Joe'la şu mekana geliyorlar. Burada maymuncuk yapıyorlar. Burada maymuncuk anahtar alıyor işte. Bunu açmaya isterseniz camı kırıyor, istersen maymuncuk yapıyor. O da F'ye basıp Q'ye basacaksınız. Ondan sonra maymuncuk yapıyor. Ben direkt camı kırmak istediğim için, hiç uğraşmak istemediğimden dolayı camı kırdım. İşte neyse, işte buraya geldi maymuncuk bölümüne. Maymuncuk bölümünden devam ediyoruz şimdi. Sizlerle. Ama isterseniz yorumlarda yazın en baştan başla diye. Ki başlayalım, şimdi oyuna devam edelim. Zaten öldüğüm için çok mutsuz. Sıkma, sıkma, bak sıkma. Gel, gel buraya gel. Gel gel. Sen seni döveyim en iyisi. Sen dayak istiyorsun çünkü. Sen gel buraya, ben seni döveceğim. Gel. İn aşağıya arabayı. Şimdi niye böyle kasıyor gibi şu plakayı gösteriyor, aranıyor aranıyor diye. Aranıyorum, tamam aranayım. Gelsin polis. Nerede polis? Dur, polis nerede? Heh, orada. Geliyor. Şimdi beni gördü. Ne yapıyorsun Vito? Niye çöküyorsun gerizekalı? Şurada polis.
Ah, vuramadım polise. Vur. Arkandan mı? Ya arkandan dönmüş. Dur şimdi dalacağım polise arkadaşlar. Şu anda tuşlara basıyorum da. Vito'nun suçu. Vito kalk ayağa. Dal polise. Ağzını kırarım seni polis. Sen kimsin lan? Kimi tutukluyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Ulan Joe Allah seni. Ulan Joe. Ulan Joe. Beni niye vuruyorsun? Polisi vursun. Ben dövüyorum, sen niye karışıyorsun? Şişman. Her şeye karışma oğlum. Tek polis var lan, ben onu hallederdim. Bir daha polis gelsin direkt döveceğim hocayı. Hiç öyle Joe bana sıktı ya. Hain. Arkadaşımsın lan bir de sen beni nasıl sıkıyorsun lan? Hain herif. Ne olacak? Sıktı sıktı öldürdü beni. Joe sıkma sen. Sen dur. Sen sakin ol.
Ne kadar?
Allah'ım yarabbim ya.
Ayran yok mu?
Ayran nasıl?
Allah Allah. Adam geldi sıktı ya. Joe sen hiçbir şey yapma. Döveriz. Neredesin? Şişman. Neredesin?
Ayran gitsin mi abi?
Bozuk para lazımsa vereyim ama gerek yok.
Şu anda bir de iş yerindeyim arkadaşlar.
Önemli değil. 2 lira var istiyorsan.
İş yerindeyim arkadaşlar.
2 lira var.
İş yerinde amcamlar var. Kusura bakmayın ses geliyorsa. İn aşağı. İn in in. İn in. İn. Hiç uğraşmayın.
Vay, bozuk parası bilmem ne.
Vallahi polise biz tutuklayacakmış gelsin. Ya in hadi Vito uğraşma. İn abi. İn. İn abi, ne var? Tutuklanmayacağım işte. Ya sen hayırdır? Dur gene dalacağım polis arkadaşlar. Gene dalmam lazım. Şu polise niye dalıyorum? Bakayım lan bana artistik yapıyor, ağzını burnunu kırarım ha. Yeter lan. Eğitim almamış ki polis. Silahını al, silahını. Silah bende mi? Evet, silah bende. Bakalım şöyle tutalım. Evet, silah bende. Güzel silah tutuşu varmış, iyi. Binin bakayım arabaya. Bin evladım, çocuğum binsene arabaya. Yavrucuğum bin arabaya. Evet yani polislerden sıkıldım artık, hep uğraş uğraş nereye kadar? Tamam kaportacı var, oraya gideceğim hadi. Ha, şurada kaportacı, yürüyemiyoruz mu yani? Geç arabaya götürmemiz lazım. Şöyle ters yönden çıkacağım. Oyun yani da gerçek hayat gibi bir şey. Abi polisleri. Aha ben bu dayıyı dövecektim arkadaşlar, bir dakika. Ben şu dayıyı dövecektim. Dur. Bir daha seni orada görmeyeceğim demedim dayı ben sana. Öf, tamam anladık ya. Şimdi biz de görmüşler, anladık, tamam hadi sus. 2 saattir beni burada dallattırıyor.
Yani Mafya 1'e başladık, hayırlı uğurlu da olsun diyelim. Kamera kendisi bitirirse kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın demektir. Bir de izleyin. İzliyormuşuz zaten. Gel lan. Şşş, orada senin ağzını burnunu kırarım. Bana artistlik yapma. Canım az diye seni mi dövüyor? Şşş, indir elini. Sen efsane krala el mi kaldırıyorsun lan? Gel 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 gel. Gel. Bir tane yumruk sereceğim bunu yere. Kalk ayağa. Bir tane daha. Aynı ben gibi dövüyor. Ben de öyle dövüyorum insanları. Şaka yaptım. Ben kavga etmem. Edeceğim ama daha sizin önünüzde etmem. Tamam arkadaşlar sizin ediyor olabilirim ama. Yani. Kapıyı da suçuyor. Artist ya. Kapat o kapıyı. Kapat. Oğlum Joe gelecek. Niye kapıyı kapatıyorsun? Hadi bin Joe. Seni bekleyeceğim. Şişman. Yürü. Bir de bu yılbaşı. Ooo. Of. Bir de yılbaşı oyunu gibi bir şey. Karlı bölümde biraz böyle sıkıntılı olabiliyor. Ama yapacak bir şey yok. Kendi bilgisayarıma da atacağım bunu bir ara. Bir ara. Evet. Eyvah, polis var. Dur dur dur. Polis var, polis var. Ya gelsin polis, ne olacak? Polisten korkan polis. Uğraşmak istemiyorum yani. Ama çok. Uğraşmak istemiyorum. Şimdi direkt E'ye basıyorum. Direkt E'ye basalım. Hadi. Heh, oh be. Şükür. Ama bir de bizi giymemiz lazım. Evet, giymemiz lazım. Şimdi plakayı değiştirene kadar polis de öyle gitmiş olur. Şunu E yap, F yap. Biraz da değiştir. G yap, tamam. Z yap şunu da, Z, Z, U, T olsun neyse. Bunu da şöyle yüksel 9 yap, 10 yap, olmuyor. 9'dan fazla olmuyor herhalde. Dur. Ama. Heh tamam, 2 olsun. Burada bir düşür, 2 düşür. Tamam böyle. Yabancı plakamız oldu. Baba. Baba tamam böyle tamam tamam böyle. Aa yanlış yaptım. Dur. Arabayı da tamir parasını kim verecek? Joe mu verecek? Para bende az Joe. Hadi buraya da yaptır diyeceğim ama nasıl yaptıracağım? Yapılmıyor, paramız yetmiyor. Tamam neyse. Plakayı değiştirdik yeter. Şimdi sadece kimliğimiz aranıyor. Arkadaşlar öyleymiş. Sadece kolay gelsin dayı. Yenge selam söyle. <laughs> Yenge adam hiç konuşmuyor. Evet, ses gelmiyor şu anda, kulaklık yok yanımda. Sıkıcı bir durum.
Hadi oğlum lan. Ha, ben ne oldu, internet mi gitti? İnternetsiz aslında bu oyun da. Şöyle canım çok az ya. Oğlum bir şey yiyorum. Bir de arkadaşlar sizden şunu isteyeceğim. Bana bunun can doldurma hilesini bulabilir misiniz? Bakın sizden bunu istiyorum. Mafya 2 hileler yazın. Sadece can dolma hilesini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Sadece can doldurma hilesini bulun bana. Başka bir şey istemiyorum sizden. Arkadaşlar bir dakika, kapı çalıyor. Ben bir geleyim. Geldim arkadaşlar. Şimdi benim kıyafet almam lazım. Mış. Yapacak bir şey yok. Orayı soyacağız, oradan kıyafet alacağız, öyle kaçacağız. Joe sen kapıda dur. Polis gelirse haber verirsin. Olmaz mı? Joe da hiç takmıyor yani. Burada kavga çıkacak gibime geliyor. Selamünaleyküm. Şu bak şu takım elbiselerden kavga çıkartacak, ben onu söyleyeyim. Bir de şuradaki kıyafet bakan abla çekil. Kıyafet abla geldi pis. Kasasını soydum. Özünde de milletin silgisini de çalardım. Şaka şaka. Çekil oğlum önüne Joe, gerizekalı. Şunu giy. Şunu giy. Tamam. Tamam. Olayları ben yapmadım. Tamam oğlum masum. Tamam mıyız? İyi miyiz? Hazır mıyız? Tamam kaç hacı. Kaç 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 kaç. Bin Joe bin. Hallettik işimizi. Lan binsene. Oğlum binsene. Oğlum gerizekalı gelsene. Lan bin bin çabuk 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 çabuk. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Hadi. Tuk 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 hadi. Hadi. Enerjik hadi hızlı. Lan polis geliyor hadi. Ya hocam senin <laughs> Tamam öyle bir şey yok. Ya polis abi bak sen vuruyorsun ben suçlu oluyorum. Allah'tan vurdun. Ben sana vur bak. Ben sana... Geçin gençler hadi be. Kırmızı ışık mı var oğlum burada? Niye durdunuz hepiniz burada? Geç. Ha. Ben de şuradan geçeceğim dur. Hani geri basayım. Polise vurmak istedim. Şimdi polise vursam para isteyecek, para da yok. Parayı daha yeni çaldım. Ya özümde de şey milli silgisini çalardım okulda. Çünkü bana almıyorlardı silgi. İstediğim getirmemişlerdi. Şaka şaka öyle bir şey yok tabii. Ey, çarpıldım polise. Sonra polis. Hayda. Ha polis bey rica ediyorum. Tamam gel. Gel kes cezamı kes. Gel. Tamam ne yapalım? Çarp çarp arabaya dedi. Bizim değil ya çarp. Rüşvet vereceğiz arkadaşlar polise. Polise cidden. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. 100 lira vereceğiz polise şimdi. Rüşvet teklif ettim polise. Ama ben çarpmadım ki sen çarptın polis abi şimdi. Joe sakın sakın bak Joe. Başımız derde girmesin istemiyorum.
Al parayı. Harca. Vergi derse ver git. <laughs> Bize paraya bakıyor. Sanki saatte para veriyoruz biz sana. Dalacaktım sana da. Hala silah tutuyor bak. 100 liran gitmiş zaten. Gel lan buraya. Kaç kaç. Joe gel. Polislerden çok sıkıldım ya. Gerçek polisten de sıkıldım. Oyundaki polislerden de sıkıldım. Her gün aynı drama yaşıyorum ben. Ama sizin karşınızda olmadı öyle şeyler. Ben bu bölümü geçemiyordum. Yavaş kullanmaya çalışıyorum. Adam 80'e çıkıyor bak şimdi. Şu gri şey, gri mi o? Kırmızı mı neyse işte ona iyi bakın. 80'e çıkıyor, 100'e çıkıyor, 120, 140'a çıkıyor. Beyaz çıkınca araba uçuyor. Bak şimdi Allah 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 çarpıyor. Bunun en sevdiğim bir tane bölüm var. Onu da spoiler vermeyeyim. Çok sevdiğim bölüm. İşte bunun ya çarpma, ölme ölme. Ha, ölme tamam. Hadi ufak bir bilgi vereyim. İlk kar yağdığı zamanda bu oyunun ilk kar yağdığı zamanda Vito'yla Joe soygunluk yapıyorlar. Kuyucunun camını kırıyorlar. Polis geliyor, bunu hapse atıyor. Bu asker kaçağı maalesef bilmem falan fusa filan. Askerlikten başlıyor işte. Oyun öyle, o amaç yani. Ay. Ve dediğim gibi bunun can hilesi varsa hilesini lütfen bak. Kim artık beni izliyorsa, kim izlemiyorsa artık bilmiyorum. Oyun videosu çekiyorum şu an. Hem oyun kanalım var. Oyun kanalı zaten, hem de yakında çıkacak ama klip. Yani 5 günü ve 6 günü ne kaldı? Onu da çıkarttıktan sonra zaten. 72 olduk bu arada abone. Bunun için size çok çok teşekkür ederim. 72 abone olmuşuk. Olmuşuk. Olmuşuz. Yani neyse işte olmuşuk. Olmuşuz. Oluşum. Kızım neyse. Artık kim takip ediyorsa onlara teşekkürler. Hepinize teşekkür aslında. Beni bu zamana kadar yalnız bırakmadınız. YouTube kanalından çıkmadınız. Benimle de güldünüz, benimle de üzüldünüz. Size bunun için çok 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 teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi işte bunun ölümsüzlük hilesi varsa bana yorumlarda varmış abi yazın. Ya niye ölüyor? Ölme. Ölme. İşte ben bundan dolayı istemiyorum. İstiyorum sizden bu şeyi. Şifreyi. Lütfen. Bulun. Ben bulamam. Ha, o garanti, ben bulamam. O garanti de. Ya arasın polisin de gelmiş şimdi. İsteyeceğim.
Bulduğu zaman da şey yapın. Yazın bana şifresini. Ben şifresini yazayım. Ölmeyeyim yani. Ölmek istemiyorum. Yeter artık. Yeter yani. Yani ben de bakacağım ama işte bulalım da ölmeyelim ya. Öyle öyle nereye kadar. Araba kullanayım. Evet, biraz kediden farkım yok. Benim kedim de var. İlerleyen zamanlarda Gofret, geçen gün benim kedi var bir tane Gofret diye. Adı Gofret. Ben video çekerken üstüme bir atladı, ödüm koptu ha. Masanın üstüne niye atlıyor? Kedi de manyak mıdır nedir? Allah Allah Allah. Allah. Senin. Ablacığım mal mısın? Salak ablam. Masanın üstüne atlıyor ya. Ulan. Arabayı çizdirmedik Allah'tan. Ha arkadaşlar, bir ara gittim. Benzinci sondu. Daha videoyu kaç saattir ben bu oyun oynuyorum. Dedim bari video çekeyim. Video çekmiyorken benzinciyi dövmedim. Benzinciyi ittirdim. Zaten kadını ittirdiğim gibi. İşte benzinci eğildi böyle korkudan. Şey yaptı. Korktu işte. Ben de gittim. Onun parasını aldım. Adam polisi aradı. Geber oğlum geber. Öldün öldün. Ya ben bu arabayı nasıl yavaşlatacağım ya? Olabilir. Hanımlar, beyler. Olmuyor. Ne yapayım ben, yavaş mı gideyim illa? Arabanın farını kırmış Vito. Joe daha güzel kullanır lan senden. Dediğin gibi. Olmuyor. Olmuyor. Arabayı sürüyor, sürüyor. Tamam böyle hızlı giderken çarpıyor. Ölüyor. Ondan sonra halim niye sinirleniyor? Şimdi bir yerde yemek yemem lazım. Canını çoğaltmak için bu sana. Bu videoyu. Dön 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 dön. Heh. Asker abi de orada geziyor. Gez asker abi. Sabah gazete okuyordun, şimdi mi geziyorsun? Heh, bir şurada bar gibi bir şey var. Oradan kahve mavi bir şey içelim arkadaşlar. Bu adamın canını dolduralım. Çünkü artık yeter yani. Uuu, ablacım mal mısın? Salak abla. Buradakilerin hepsi salak ablam. Hepsi. Çünkü yoluma çıkıyor. Taksici çarpar sana. Anladın sen. Erkekler anladı, kızlar anlamasa da olur. Uf. Ölmedik değil mi? Evet ölmedik. Ama belediye masraf çıkarttı. Vallahi belediye masraf çıktı.
Araba en azından araba yıkanıyor boşver. Joe gel. Böyle şey çıkarttık araba yıkamayı. Arkadaşlar bunun canını aslında azaltmak için en başta başladım bu oyuna. Ama ne olursa olsun gene azaldı. Ne yapacağım bilmiyorum. Oyunu silip tekrar mı yükleyeceğim? Uğraşamam onunla da. O kadar seriye başlamışız. Ver bize bir kahve mavi. Kahve ver. Bira istemeyiz. Bira içmiyoruz. Evet kahve ver bana. Kahve de 10 lira. Normalde kahve 8 lira bir simitte. Burada 10 liraymış. Burada her şey pahalı. Burası Almanya. Cigara da mı içiyorsun lan? Aa, şu otelden cigara içiyormuş. Cigarayı bırak. Kötü o. Kötü örnek alıyorsun millete. Tamam biz kahvemizi içtik. Hadi Joe gidelim. Gel. <laughs> Sanki köpek çağırıyor. Gel Joe gel. Joe senin araban var. Sen niye bizim başımızı bu arabayla belaya sokup duruyorsun kardeşim? Bir yıkanamadı araba be. Tamam oğlum yıkama. Binsene arabaya. Videocu. Deli ediyor bunlar. Saatler ben bunlarla uğraşıyorum. Üf, Joe ne ağır adamsın hadi be. Üf, vallahi bıktım senin. Binsene şişman. Tabii şimdi şişman diye dalga geçmek istemiyorum ama yani şişmansın Joe. Kaç metre yolumuz var? Oo. Ben var ya bu yolda şimdi yollar uzun, ömrümün kısa diye bir şarkı var. Hayko Cepkin en amele zamanı 2015 çıkmış diyor. Bu oyunu kim oynuyor bilin bakayım. Bu oyunu bir kişi daha oynuyor. Gönüllü fedaisi. Azıcık bilgi verdim. Artık anlarsınız kim olduğunu. Yarım saat oldu mu? Olmadı herhalde. Niye göre yarım saat falan oldu veya olmadı. Ya bu videoda burası keseyim. Oraya gidince devam edelim. Olur değil mi? Öyle video çok uzun sürmez.
Herhalde anladım.
Arkadaşlar yaklaştık o yere. Ne duruyor ha?
Aynen.
Bardağı alıyorum. Geldik o yere arkadaşlar.
Yapsınlar bakalım.
Yani video durdurmuştum. Video durdurmuştum video uzun olmasın diye. Geldik o yere. Zaten kaç metre var?
Fuat'ın bir akrabası varmış.
Hala 5 dakika metre varmış.
Bir hafta 10 gün sonra şeye gidecekmiş.
Ama ben polis boş boşuna öldürdüm diye üzülüyorum şu anda.
Askere.
Burada silahçı varmış. Biz silahçıya gidip almadık.
Ondan sonra bilmiyorum.
Gittik polis öldü.
Köyde elbette yani.
Arkadaşlar şimdi birazdan video bitebilir. Çünkü videoyu burada kaydedeceğim.
Ama Şenol gelsin ben istiyorum.
Şu anda çok zorluklarla video çekiyorum.
Barkod sistemi koyacağız Kadir O bir hatayı bir kere yapan bir daha yapmaz.
Videonun başı zaten. Mafya 2'ye başladık. Bu videonun devamı gelecek, merak etmeyin. Artık sonra çekerim orasında siz bilin. Yani kapatırım ben belki onu. Belki de daha fazla oynarım.
Neyse bırak.
Bu bölümü geçerim.
Gitti hesabı. Kimse arkasından
O bölümden çekerim bilmiyorum. Ben bu oyunu bırakmak istemiyorum. Çok sevdiğim bir oyun kendisi.
Bugün selam Yaptım dedim Dedim Adnan dedim var diye Fatih Izgaracı.
Yani çok iyi bilirim yani oyunu oynamayı. İşte. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara yazın can hilesini de.
He, he, onu dedim çağırın.
Ölmek nasıl bilmiyorum.
Sigortasız çalışıyor, 850 liraya çalışıyor.
Ya yiyorsun abi, niye hile yazalım?
Bir 100 lira sigortalı.
Gene azalıyor ki yesem de.
Hani ayda 2,5 lira fazladan para veriyor bize.
Yemek yesem gene azalıyor.
2,5 liraya kadın parası işte abi.
Bu arada ekran parlıyor. Ben de pek arabayı net görüyorum ama yolu gördüğüm için sıkıntı yok yani.
Yani o Adnan geldi diye kaçtı. Adnan var ya onlar.
<laughs> Araba da beyaz, kar da beyaz. Kar da yani kar yağıyor. Yani sana kar, yani kar yağıyor. Kar yağıyor.
Çıkamıyoruz.
Araba yağmur yağıyor.
Çıkamıyoruz işin içinden. Nasıl kendi kendilerine gidiyorlarsa buna da biz gitmeyeceğiz.
Ne saçmaladım iyice ya.
Çıkamıyoruz işin içinden.
Dedim geldik videoyu izleyeceğim. Diyor merhaba diyor işte. Video çünkü alt yazıları açmadan ben size anlatayım burada işte diyor bize diyor bir iş lazım diyor.
Yani çıkamıyoruz işin içinden diyoruz. Oluyor yani.
Tabii ki de diyor. Diyor ne iş diyor.
Vermişler mi sana?
Bu kim diyor, Vito diyor. Benim arkadaşım diyor.
Evet.
Askerdeydi şimdi geldi diyor. Yani ben anladığım kadarıyla yani eskiden de öyleydi çünkü.
Neyse konuşuruz sonra, tamam mı? Şimdi onlarla canımı sıkma hadi bak.
Bilmiyorum, belki Murat abi biliyordur. Vito diyor.
Hadi bay.
Ha. Adamın tipi bak lan, meyvelisiz. Merhaba diyor, adı merhaba diyor. İşte ondan sonra diyor ki sen Vito'sun, ben sana görev verdim bilmem ne bilmem ne. Ne konuşuruz be hadi be. Sigara içer misin diyor. Ya ben kullanmıyorum diyor. Vito'ya. Adam meymelesiz ya. Olur diyor. Yaparım diyor. Bir görev vereceğim diyor. Yapar mısın diyor. Benim montum kirlendi diyor. Ama mont. Derdim mont mu? Alırız yeni bir tane diyor ya. Herhalde bu Joe'nun omuzuna vurdu ya, o ara kirlendi. Şu an konuşmaları kulağıma geldi bir sanki de. O yüzden sustum. Ama geçiyorum hoca ya. Anladınız işte, orada diyor ki arabayı vuracağım diyor. Araba nerede bilmem ne. Boş konuşuyorlar yani. Tamam. Lan. Heh. Of. Ne yaptım lan? Gördünüz mü? Hadi göreceğim. Silah da var. Tamam. Bana görev ver şimdi. Joe hadi gidiyorsun. Dermişim. Sen gelme. Gelmeyeceğim tamam mı? Duydun beni. Bana bakıyor. İyi şuna.
La bilsene şunu oğlum. Lütfen abi. Salak salak hareket yapmadım hiç şuna. Şimdi biz nereye gideceğiz acaba bunda, çok merak ediyorum. O bölüm şu oraya gidelim arkadaşlar. Orada tekrar devam edeceğiz. Çünkü niye video uzun olsun diyorum ya. Allah, video uzun olsun diyorum. Orada durdurayım. Orada gelince devam. Yine öldüm. Yine öldüm. Evet işte dediğim gibi arkadaşlar.